Selamlar. Kısa bir teori videosu olacak ancak yakın döneme dair olacağı için sonucunu hızlı göreceğiz. Önceden tahmin ettiğim birçok teori oldu. Bunun da tutacağını düşünüyorum. Bu tarz içerikler için abone olabilirsiniz. on bin aboneye doğru gidiyoruz. on bin olduğumuzda hediyeler dağıtacağım. Henüz belirlemedim ancak hediyeleri duyuracağım. Daha ucuza Welkin ve Primogem paketi almak isterseniz sponsorumuz hesap nokta com nokta tr'den alabilirsiniz. Normalden çok daha ucuz ve Primogem paketlerinin bonusları da geliyor. Ayrıca alışverişinizi indirimli yaparken kanalıma da destek oluyorsunuz. Bunu unutmayın. Düzenli çekilişlerimiz de oluyor burada. Çekilişler bölümü var. Oradan tıklayıp dilediğiniz şekilde katılabilirsiniz. Hem ucuz alışveriş yapıyorsunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Hepinizi ayrı ayrı seviyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Fatui bütün Gnosis'leri toplamaya çalışıyor ve planının gerçekleşmesi için bu şart. Peki Pyro'nun halen alınamadı. Mavuika'dan alsın diye Capitano gönderildi. O da almadı. Şimdi ne olacak? Fatui ajanlarından birisi illaki gelecek. Bunu Mavuika'nın kendisi de söyledi zaten. Capitano kadar güçlü birinin gönderilmesi gerekir esasında ama burada farklı bir detaya dikkatinizi çekeceğim. Hatta hak vereceğinizi düşünüyorum. Mavuika'dan Gnosis'i zorla almak mümkün değil. Bunu gördük. Geriye stratejik veya politik hamle kalıyor. Mavuika Gnosis'i vermez çünkü verirse Natlan'ın yapı taşlarından birisi gitmiş olur ve geleceği kötü etkilenir. Aynı zamanda Arkon sistemi de ilerlemez ve her açıdan Natlan yok oluşa doğru ilerler. Peki politik olarak Gnosis'i almanın bir yolu var mı? Var. Çok basit. Gnosis ile aynı işlevi görebilecek bir taş veya parça ile bu olur. Fatui Gnosis karşılığında işlevini aynı şekilde sürdürebilecek teknik olarak yapay bir Gnosis ile takaslarlarsa sorunsuz Pyro Gnosis'i teslim alabilirler. Ki bu noktada Gnosis'in işlevini sürdürecekse Mavuika da umursamadan verir. Bundan oldukça eminim. Peki bu teknoloji ya Dottore'den ya da Sandro'dan çıkacaktır ama Natlan'a gelecek olan Fatui ajanı kim olur? Bence en üst düzeyden bir ulusun hükümdarıyla politik bir masa kurulacaksa Fatui'nin de eşit düzeyde bir yetkilisini masaya göndermesi gerekir. Yani Piero. Birebir bu karakteri gördüğümüz sahneler olabilir. Belki öncesinde leakler gelir ama bu yaşanacaksa en erken Nod-Krai öncesi, en geç Nod-Krai hikayesinin sonunda olacaktır. Yani temizinden bir altı yedi ay daha bekleriz. Yine çok ümitlenmeyin yani. Piero olmazsa kim olabilir? Bence Dottore olacaktır. Daha politik anlaşma yapmaya eğilimli bir karakter. Kendisini görmemiz imkansız değil. Sumeru'da gördük zaten biliyorsunuz, hatırlarsanız. Sizce kim gelir? Gnosis'i nasıl alırlar? Zorla mı? Teklifle mi? Başka bir videoda Fatui'nin Gnosis'leriyle olan amacından da bahsedeceğim. Zaten bahsettiğim videolar var. Ama derler toparlar tekrardan anlatırım. Görmeyen çok kişi var sonuçta. Son olarak yapay Gnosis yapılabilir mi? Ve Mavuika'ya verilirse Arkonluk tahtı çöker mi? Yapay Gnosis yapılabilir. Ana konsepti Celestia ile iletişim, yedi element kuvvetin içinde barındırması. Esasında Kadim Ejder'in element iradesi. Yapay Gnosis'te element iradesi olur. Kadim Ejder'e ait olmasa bile Celestia ile bağ kesinlikle olmaz ama işlevini yerine getirir. Önemli olan element hakimiyeti. Bunu nasıl yapabilirler? Nod-Krai ile beraber eski dönemlerde kullanılan teknolojileri araştırdıklarını zaten biliyoruz. Buradan bir yol bulmuş veya bulacak olabilirler. Tamam, yaptılar ve Mavuika'ya verdiler. Arkon tahtı ne olacak? Celestia ile bağı olmayacağı için o taht da çöker. Mavuika bu tahtı umursamaz. Tahtların çökebileceğini Furina'da gördük. Şu an Hydro Arkon yok.
Pyro Archon'da yok olsa hikaye sonlarına doğru gittiğini iyice hissettirir bence. Hikaye deriz ki hafiften ciddileşmeye başladı. Pyro Archon'un da tahtı çöktü. Celestia uyanıp gelecek belli ki artık Teyvat'a falan gibisinden bir durumda karşı karşıya kalabiliriz. Ama zaten Mondstadt üzerinde gerçekleşecek yeni hükümdar görevi, gelişmeler vesaire var. Onlar bir gelsin. Ben bu teoriyi biraz daha ilerleteceğim. Biraz daha detaylandıracağım. Şu an şu taht çökme mevzusunu yanlış tahmin ediyormuşum gibi geliyor. Bu tarz bir şey yaşanmaz gibi geldi bana. E, çünkü orada Mondstadt üzerinde farklı bir şey yaşayacağız diyor içimdeki ses. Gnosis'lerle alakalı farklı bir olay dönecek. Bakalım o hükümdar bir görevi gelsin. Beraber canlı yayında oynayacağım. Canlı yayınlara beklerim sizleri. Görevi oynarken sizler için de yorumlayacağım. Sonrasında tabii ki de tekrarını YouTube'a atacağım da siz yine canlı yayınlara gelin. Beraber hem eğlenceli hem heyecanlı olur. Sonraki videoda görüşmek üzere dedim. Sizin teorilerinizi de yorumlara bekliyorum. Kendinize dikkat edin. Seviliyorsunuz.